Amazon'da P P C reklamlarını kullanarak satışlarımızı ikiye, dörde, altıya nasıl katlayabiliriz? Çok ufak maliyetler harcayarak gösteriyorum. Buyurunuz. Satıcı hesabı panelinden Advertising'i ve sonrasında Campaign Manager'ı seçiyorum. Sonrasında Create Campaign diyerek yeni bir kampanya oluşturuyorum. Gelen seçeneklerde Sponsored Product'ı seçiyorum. Diğerlerini seçmeyin, yoksa bu rakiplerinizin işine yarar. Ardından kampanyanın ismini ve reklam oluşturacağım ürünleri seçiyorum. Şimdi işin tüm püf noktası burada saklı. O yüzden dikkat. Girebileceğim en alt kademeye giriyorum ki çok az harcayarak çok yüksek satışlar elde edebileyim. O yüzden minimum olan sıfır nokta sıfır iki senti ya da pound'u seçiyorum. Daha fazla harcama yapmaması için fix bids'i seçiyorum. Günlük bütçe olarak beş dolar veya sterlini seçiyorum. Burada reklam kampanyanızın bitiş süresini ve farklı pazar yerlerinde de yayınlanmasını istiyorsanız seçenekleri seçebilirsiniz. Ardından Create Campaign diyoruz ve boom! İlk reklam kampanyanızı çok düşük maliyetlerle hazırlamış oldunuz. Kendinizi bir tebrik edin. Finansal özgürlüğünü kazanmana yardımcı olacak içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutma.